Yatırım tavsiyesi değildir. Evet. Şimdiye kadar Traveler Neco olarak bildiğiniz kanalın adı yatırım tavsiyesi değildir olarak değişmiştir. Ve bundan sonra yatırıma dair ne varsa, borsadan bahsetmiyorum bakın, yatırıma dair ne varsa onları konuşalım. Borsa da bir yatırım aracıdır elbette ama yatırım aracı olanlar, olmayanlar, dönemsellikler, bundan bahsetmek gerekirse çok daha geniş bir yelpazede yepyeni bir kanal, yepyeni bir konsept diyelim. Evet, yatırım dönemsel midir? Dönemsellikle alakası var mıdır? Elbette vardır. Sadece borsanın mı? Hayır, bütün yatırım araçlarının dönemsellikle %100 alakası vardır. Dönem vardır ki işte gayrimenkul fiyatları uçar. Dönem vardır ki yatırım araçlarından bahsediyorum. Borsa uçar. Dönem vardır ki size fırsat verenlerde Eurobond vardır mesela. Eurobond müthiş fırsat veriyordur. Dönem vardır işte Bitcoin, kripto paralar size ciddi anlamda potansiyel sunarlar. Yani dönemsel olarak birçok yatırım aracının fiyatları değişkendir ve prim getirileri de değişkendir. Kimi zaman fırsattır, kimi zaman hüsrandır. Bu sadece borsa için geçerli değil, sadece gayrimenkul yatırımında geçerli değil, sadece altın yatırımında değil. Eğer ki altını da yatırım aracı görüyorsanız bu anlamda da çok ciddi sıkıntıların olduğu dönemler var. Ve genel olarak baktığımızda yatırım işine genel olarak baktığımızda mutlak surette trend ve günü takip etmek çok önemli. Hani şimdi sen ev yatırımı, örneğin yatırım tavsiyesi değildir dedik ya, yatırım tavsiyesi aldığınızda birçok aldığınız tavsiyenin %70'inin 80'inin hep yanlış tavsiyeler olduğunu görürsünüz. Niye yanlış tavsiyeler? Örneğin size 2018 yılında hiç kimse gayrimenkul yatırımı yapın tavsiyesi vermezdi. Niye vermezdi biliyor musunuz? Fiyatlar deyip ellerdeki mallar satılmıyor, kiracıyla problem, bilmem ne falan filan. Gayrimenkul yatırımı en dip olduğu dönemler 2018-2019 sonu falan. Kimse size bir çıkın da bir gayrimenkul alın, yarın bir gün çok primlenir bak diyen çok insan çıkmaz. Burada en çok size yatırım tavsiyesi verilen alan hangisiydi? Dolar alın.
Niye? Bir önceki yıl işte Rahip Brunson olayı yaşanmış, dolarda sürekli istikrarlı bir yukarı gidiş var. İşte 1,5-2 liradan başlamış, 3 lira olmuş, 5 lira olmuş, 8 lira olmuş, 18 lira olmuş, 20 lira olmuş. Hala dolar alın, dolar alın, dolar alın. Niye? O dönem bir fiyatı, bir yatırım aracı olarak görülen herhangi bir şeyin fiyatı yükseldiği zaman insanlar hep ona doğru yönelmeye başlar. Halbuki o dönem en dipte olan nedir? Gayrimenkuldür. Sonra dolar durur, gayrimenkul fiyatları öyle bir artar ki inanamazsınız. Bu defa aynı doları satsanız o aynı gayrimenkulü satın alamazsınız. İşte dönemsellikten bahsediyoruz. Bakın pandemide borsaya girip hisse satın alıp 2 yıl bekleyenler inanılmaz para kazandılar, değil mi? Yani 2020 yılında birisi size aman ha borsaya girme, 2020 yılında altın al dese 2022 yılına kadar altında bomboş beklersin. 2020 yılından 2022 yılına kadar muhteşem bir getiri, 2023'ün hatta başlarına kadar muhteşem bir getiri borsada. 2022'den sonra 2023 civarında, hatta 2024'ü daha da tam net baz alacak olursak, burada da birisi size dese ki bak jeopolitik riskler ayyuka çıktı, bırak borsayı, mevduatı, onu bunu, doları, altın alın dese, bu defa hakikaten doğru tavsiye budur. 2024-2025 sonuna geldiğimizde altının yılı oldu. Çok ciddi bir getiri sundu, değil mi? Şimdi bunlar yatırım aracı, hangisi yatırım aracıdır, hangisi yatırım aracı değildir? Bunları daha sonraki videolarda konuşalım. Yani mesela dolar bir yatırım aracı mıdır? Euro bir yatırım aracı mıdır? Altın bir yatırım aracı mıdır? Eurobond bir yatırım aracı mıdır? Getirisi nedir? Hisse senetleri bir yatırım aracı. Bunları daha sonraki videolarda konuşalım. Ama yatırım dediğinizde birçok yatırımın size fırsat sunduğu dönemler vardır. Yatırım olarak gördüğünüz birçok hani varlığın size fırsat sunduğu dönemler vardır. Veyahut da aynı şekilde aynı varlığın size hüsran olarak döneceği dönemler vardır. İşte bunlar biraz daha piyasa okuyarak, finansal okur yazarlığı geliştirerek takip edilebilecek veyahut da adım atılabilecek konular. Durduk yere insan hani ya evet şu dönemde şunu almalıyım kendi kendine diyemiyor. Mutlak surette biraz araştırmak gerekiyor. Biraz bilgili veyahut da bu konuda Güzel görüşü olan insanları dinlemek gerekiyor. Ama nihai karar, yine de söylüyorum bakın kanalın adı gibi yatırım tavsiyesi değildir. Her şeye sen yatırım tavsiyesi olarak her söylenene atlamaman gerekir. Yani her söyleneni dinle, bu anlamda sıkıntı yok. Zaman içerisinde elersin zaten. Hani dersin ki ya kardeşim şu adam da bir şeyler anlatıyor ama gerek yok dinlemeye dersin. Şu adam da şöyle şöyle bir şeyler söylüyor ama gerek yok dersin vakti zamanı geldiğinde. Kimler kalır elinde? 3, 5, 7, 10 tane adam kalır belki. Bu adamları dinlersin ve en son kararı yine kendin verirsin ki bu insanlar size her zaman her daim yatırım tavsiyesi değildir demek zorunda zaten. Hani yasalar gereği de demek zorunda. Ayrıca hani kazanırsan Allah'tan, kaybedersen kuldan mı? Bu adamdan mı? Onun için yatırım <laughs> tavsiyesi değildir. Ve gerçekten yatırım tavsiyesi olabilmesi için sen 5-6 tane fikri alacaksın, harmanlayacaksın, bir yerde biriktireceksin ve sen kendin sentez yapacaksın. Diyeceksin ki kardeşim evet şöyle bir döneme giriyoruz. İşte faizlerin çok yüksek olduğu bir dönem. Burada borsanın getirisi çok olmaz veyahut da çok az olur veya hiç olmaz. İşte burada jeopolitik riskler ayyuka çıkmaya başladı. Şöyle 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 sorunlar var. İşte tarifeler var, bilmem neler var. Mesela bu geçmiş olaylardan bahsediyorum. Hani burada işte altın gidebilir diyenler var. Gerçekten de mantıklı mı söyledikleri baktığında o evet mantıklı diyorsan değil mi? Ona göre pozisyon. İşte mesela diyorsun ki ya arz sıkıntısı var. Gayrimenkulde bir arz sıkıntısı var ama talep çok fazla. Sürekli de artan bir talep var. Yarın bir gün burada bir patlama gelirse hiç şaşırmayın. Hani bunu anlatan bir adam var ve de sen onlara bakıyorsun. Gerçekten memlekette arz sıkıntısı var mı? Gayrimenkulde veya buna benzer işlerde ona bakıyorsun. Ona göre yatırım yapacaksın. Mesela CDS'ler belli bir noktada uçmuş gitmişler. Artık memlekette çok ciddi bir para sorunu var ve devlet ciddi borçlanma yapıyor ama o ciddi borçlanmayı çok yüksek rakamlarla yapmak zorunda kalıyor. Bu durumda ne oluyor? Eurobondlar yani çok yüksek rakamlarla borçlandığı, dolar bazında borçlandığı rakamlar inanılmaz seviyelerde ve yarın bir gün piyasa düzeldiğinde de hani işler yoluna girdiğinde de orada sana çok ciddi bir getiri sağlayabilecek durumda. Hani bunların hepsi bir dönemsellik ve zamana ve hani elbette yatırım zaman ister, vakit ister. Bunları ayrı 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 tek tek inceleyeceğimiz bir kanal olarak, yeni bir konsept olarak yatırım tavsiyesi değildir diyerek yeni bir kanalda maceraya başlamış olalım. Borsada konuşacağız. Gerekirse altında, dolarda, ondan sonra gayrimenkulde, Yahut da farklı yatırım araçları ne olabilir? Sizlerin de gelen önerilerinizle, tavsiyelerinizle zaman zaman konuklar da belki güzel bir kanal, güzel bir konsept yapmaya uğraşacağım. Şimdilik bu kadar. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.